Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki oynayavını oynayacağız tekrardan. Bugün epey oynaya oynaya bir şeyler yapacağız. Bugün bir tane daha sushi'mizi alalım hemen. Bundan sekizli çıkartır mıyız? Hadi. Ronaldo olmadı. Messi olmadı. Yusuf Kerem olmadı. Yiğit Efe ya olmadı. Uy, Edgar'a çıktı. Bugün elmas alıyoruz. Hemen başlayalım. Bu ne abi ya? Bizim takıma bak ya. Neyse, bir çaresini bulacağız. Artık. Oğlum ben buna vura vura ultiyi epey bir kasacağım gibi. Gibisine geliyor. Oğlum bak, bu çok kaşınıyor. Dikkatli ol. Ben seni kaşımayayım. Ben buna ulti doldurur kaçarım. Olmadı. Doldurur kaçarım. Delerim deşerim. Sen bir git ya. Sen bir git oğlum. Of, deli ettik oğlum biz bunu. Oğlum bir iki dakika daha yaşayamaz ki. İlk, ilk saniyeden öldü. Normal seviyesini tamamladık. Ha, bundan hiçbir şey vermedi. İlerleyelim. Takım yine biraz iyi olmuş. Ama ben varsam bu maç kazanılır. Ben yoksam kaybedilir işte. Kaç. Mermilerinden ne kadar uzak olursanız o kadar size dezavantaj. Bunları nereden biliyorsun deseniz çok video izleyip geldim arkadaşlar bu sefer. Robotlardan kaçarak ateş edin robota. Ay robota. O büyük robota. Mesela şu an ateş ediyor ve ben bunlardan kaçarak e, boşluğumu artırıyorum. Ama çok hızlı gelen mermileri yapacağımız bir şey yok.
Oğlum bu ölmüyor ki. Şu an Spike olsa biz bunu almıştık ya. Ölecek. Öldüreceğiz ya. Bakın kaçıyorum. Tek yaptığım şey ne yapmak? Ondan uzaklaşıp mermilerinden kaçmak. Başka hiçbir şey yapmıyorum, görüyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Siz de görüyorsunuz. Sadece onun mermilerinden kaçarak ateş ediyorum. Ama oynarsanız hep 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 kazanırsınız. Yani bakın şu an olduğu yerde hareket edemiyor yani. O kadar utandı. Yani birazdan ölecek yani bu. Onu istiyor. Bak şimdi. Üzerine gitmeyin, sakin ol. Burada Amber alırsa... Ya Amber salak ya. Geri zekalı. Niye üzerine gidiyorsun ya? Abi ilk dakikası ya, kaç. Zaman var ya, zaman var ya. Şunu sevmiyorum ya. Üf, yeter ya. Başlayacağım sizin oynayacağınız şeye ya. Üf. Allah bir tane Allah salak geliyor. En sonunda öf yenerim diyor. Salak gibi üzerine gidiyor. Heh. Şimdi bize Otis gelmiş. Otis de salak salak otistik hareketler yapacak işte. Yani biliyorum abi. Ben bildiğim için oynuyorum zaten bu oyunu. Ha, bakın arkasına geçince kaçıyor zaten. Daha abi ben nerede, bu kaçıyor ya. Allah ulti doldurdukça at. Ulti doldurdukça aç. Hiç bekleme. Hiç. Hiç bekleme. Ha, hiç bekleme. Hiç bekleme. Tamam bak şimdi burada Otis ölecek. Crow da orada ölecek. Saçmalayacaklar. İyi. Ay şu bekleme süresini çok uzatmışlar ya. Zor ya. Abi şu Crow bir hiperini doldursa delirecek de işte. Otis biraz çok kaçınıyor. O biraz şey. Oğlum şimdiden senin canını indirdik ya. Oğlum yardıma gelin ya. Üf, burada tek ben kapışıyorum ya. Uf. Hayır. Oh ölüyordum. Bak bir dakika gram vurayım ya. Üf. Lan.
Bak artık vuramıyorum ya. Adam artık yani vurulmuyor ki. Bunlar da önümden çıkmıyor. Şu yeşil mermileri geliyor. Herkes delirecek hemen. Hani can azaldı ya. Üzerine gidip ölecekler. İyi. İyi izleyin abi. Bakın nasıl kaybedeceğiz maçı. Ben olmasam kazanamıyoruz ki. Zor da bitti. Bir tane sushi ver ya. Evet, sushi verecek. Uf. Ya abi iki tane wasabi gücü verme ya. Bir tane de kostüm ver hadi hadi. Neye veriyorsan ver hadi. Tamam hadi geç, bana ne. Geç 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 hadi. Bu geçene. Evet. Arkadaşlar bu sefer valla elli elmas, ay yirmi beş elmas kazanacağız. Çünkü elli tane şu sushi toplamamız lazımdı. Şimdi topluyoruz işte. Olduğunuz yerde ateş edin. Sakın yanına gitmeyin. Şunları da hemen öldürün. Size en son olay çıkarıyorlar. Hem ateş edin hem mermilerden kaçın. Hem ateş edin hem mermilerden kaçın. Bak şimdi saklandım, hep ateş ediyorum ben. Ha? Vurun ya. Şu çok olay çıkardı. Abi he, sıkıştırdınız mı? Bitti bunun işi ha. Uç. Lan. Lan tam yanına atlamayı nasıl becerdim oğlum? Çok delirme lan. İşi bitti oğlum bunun. İki dakika daha duramaz, öldü. Ben mer ben bu ulti onun üzerine bitireceğim oğlum. Hayır lan. Abi şu mermiler sekiyor, gıcık oluyorum ya. Hadi be Spike. Hadi dayan be tosunum. Hayır lan, sana bir şey olmaz ya. Ha, niye altına attın onu? Yeter ya. Yeter abi, yeter ya. Seni bas git lan. Üf, şunu bir... Hı, bas git lan. Bas git oğlum.
Kaç, canım çok az. Abi bu da oradan oraya kaçıyor ya. Anlamadım ki ben bunu. Amacı ne ya bunun? Anlamadım gitti ya. Kaç. Ha böyle mermi attı mı kaç. Ölme riskin çok artıyor. Abi ben ne zaman ultim hazır olsa kaçıyor ya. Bas git lan. Bas git oğlum. Bas git lan. Sen çok kaşındın oğlum. Bas git oğlum. Adamlarını da al başına çal. Ah. Haydi gel lan. Gel oğlum. Bunlar bana ne yapacak ya? Kıyamam. Oğlum alın lan. Abi gelmiyorsunuz mu? Hı? Delirdi ya bu. Ha sen delirdin, biz de delirdik. Güzel oldu mu lan? Ha haydır oğlum, sen kim artistlik yapıyorsun lan? Öyle her şey öyle her şey kar olmakla bitmiyor. Dökün lan bütün mermiler üzerine. Şunu da öldür. Ha şimdi vur abi, delir. Çok üzerine de gitme de. Abi bu nereden çıktı? Kaç. Abi kaç. Oh. Çok zordu ya. Vallahi da yoruldum ya. Bir tane sushi verse elmaslarımız geliyor da işte. Oh. Oy iki kral. Bir maçı aldık. Ben bu maçtaysam alırız oğlum. Tek bir kısaltmadan gel.
Ha, Crow delir ya. Ha, delir Crow ya. Bizim de delirme hakkımız var ya. Oğlum bas git lan. Bas git oğlum. Bas git lan. Ya yazık oğlum ya buna. Tek başına. İki kişi. Biz burada bir milyon kişiyiz ya. Burada tek, yazık. Hmm, bu da çok fena öfkelenecek. Birazdan ona göre tedbirinizi alın. Bunun canını bir azaltsak zaten biz kurtulacağız da. İşte adamın canı azalmıyor. Bitmiyor abi adamın canı ya. Adamın canı bitmiyor. Öldüm. Crow orada delirdi. La kaç lan kaç lan kaç. La kaç oğlum. Kaç. Salak. Atlayacaksın yere. İşte zekasız. Şimdi zeka var mı? Bana hep söyleyin ya. Bunda zeka var mı? Çalışıyor ama bana bir söyleyin ya. Çalışıyor mu salakta ya? Ay, oynamayı bilmiyorsanız defolun gidin, oynamayın şu oyunu. Allah'ım ya. Oynamayı bilmiyorsanız yürüyün gidin ya. E-spor oyuncuları gibi oynasanız ya biraz. Oradan oraya kaçıyorsunuz. Adamla bir üzerine gidin oğlum. Üzerine gidin lan gıcığına. Uf. Kaçmayın ya bir. Relax ya, sakin. Üf. Ha bak bak, bu da bilerek arkamıza atıyor ki bunlar da gelsin bizi öldürsün. Kafaya bak. Sanki ben görmüyorum. Hayvan gibi büyük mermi atıyorsun tabi. İlla göreceğiz abi biz seni. O artık yakından yakından epey bir delirme zamanı. Oğlum bu da taktı ha. Bana, bana öldür, beni öldürecek o taktı. Hadi. Hadi Edgar. Edgar oyna. Edgar oyna. Ne olur oyna. Hadi Edgar. Hadi. Oğlum niye daldınız şimdi ben? Ya robot sana da var ya.
Heh, al ya şunları Edgar. Bir rahatlayalım ya. Çıldırma süresi mi? Lan sen çıldırıp ne alt diyeceksin? Bizim takım akıllı ya. Bak kaçarak oynuyor. Çok güzel oynuyorlar. Nita biraz oradan kaçamaz ki Nita ya. Geliyorum ya. Geliyorum birazdan. Azıcık beklesin. Edgar oyna. Basın gidin lan. Lan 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 lan. Of! Salaklar üzerine gitmeyin ya. Ben de onun yanında doğup ölüyorum ya. Öf birkaç. İki kişiler diye dalıyorlar ya. İki kişi çok şey yaparsın ya. Adam deliye dönecek, haberli, haberleri yok ya. Ya vurun hadi ya. Vurun ya. Vurun ya. Üf. Ablam bu takımın kafası basmıyor ya. Yemin ederim bunlar da kafa basmıyor ya. Abi illa ben böyle oynayacağım ki olsun bitsin her şey değil mi? Yoksa olmuyor ya. Baksana illa ben geleceğim ki buraya. Böyle böyle ateş edeyim, ulti doldurayım sadece. Onlar onu istiyor. Tamam basın gidin şimdi. Gel lan sen delin bana ne yapabilecek oğlum? Gel lan. Yazık oğlum, senden mi korkacağım lan? Gel. Hadi gel. Ha? Ne? Yanına da iki tane cüce adam almış. Gelmiş bize ateş ediyor ya. Ha, gözüm çok yaşardı. Abi ya. Büyümüşsün ha. Birazdan öleceğin haberin varsa. Edgar her şey sana bağlı Tosun. Edgar kaç. Edgar ne olur kaç Edgar. Benim canım kardeşim ne olur kaç. Ne olur. Bak ne olur wasabi güçlü canım kardeşim kaç. Aldık biz maçı ya. İki tane de geçirseler aldılar ya bizimkiler. Öf. Ya bu da bir ölmedi ya. Vurun lan şuna. Of. Yeter ya. Of benim her yerim ağrıdı. Elmaslar geliyor.
Hadi. yirmi beş elmas. elli beş elmasımız daha oldu. Arkadaşlar şimdi tamam. Eğitim alanında bir tane deneyelim. Ve bugün de istediğimiz elması aldık. Güzel. Acaba robot, acaba bu robotu kaç ultide öldürebilirim? Bugün buna bakıyoruz. Atla. Bir. Gitmedi. İki. Gel kanka, sen de ulti dolduracağım şimdi. Üç. Ay iki. İkinci ulti olmadı. Atla. Olmadı. Atla. Beşinci ultimdi herhalde. Nasıl yaptık şimdi? Bir tane burada attım. Bir tane orada attım. İki tane burada attım. İki, dört. Tamam. Beşinciyi attım. Geliyorum. Altı. Okey, bu böyle gidecek herhalde. Yedi. Bir tane de hiper şarjlı ulti çakacağım. Sizin üçünüzü alayım ben be. Sen de git yerine. Hiper şarjlı ulti. Tok tok. Tok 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 tok. Bas git oğlum. Artık saymıyorum yani o kadar arkadaşlar. Şimdi burada pat pat pat. O pat pat pat. Bakayım lan. Ya sen daha cücesin ya. Sen bana ne yapabileceksin ya? Oo, pat. Hiçbir şey yapamadık. Yazık. Bir tane daha vurayım mı? Şöyle sana bir tane hiper şarjlı ulti çakayım. Vura vura seni öldürürüm. Ya iki bin canı kaldı. Yazık. Hadi şurada bir tane hiper şarj kasayım da. Hop. Aa, elim kaydı. Yenisi gelir mi ya? Aa, yazık. Oğlum sizi ben burada pat pat pat. Şuradan.
Uf, hiper şanslı hiper şans. Acaba kaç tane ulti atarsam? Ay, başar. elli beş elmasımız oldu değil mi? Tamam. İlerleyelim. elli beş elmas epey kaliteli. Oni avı, Oni Kenji yen. Ya Kenji sen bana ne yapacaksın ya? İki dakika. Efendim? Ne oluyor oğlum? Ya. Dükkanda elli beş elmasa ne alabiliriz? Hmm, sushi.
Abi iki tane sushi ben ne yapayım? Oo. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda e, bekleyin be. Şuradan hı. yetmiş otuz elması üç yüz altın veriyor. seksen elmas. Buradan Onur'u desteklemeyi unutmayın. Ve bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videomuz bunu oynayacağız. Burada ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Ve görüşürüz arkadaşlar.